Hepinize yeni bir videodan daha tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell ID'ye nasıl bağlanılır size bugün onu göstereceğim. Çok basit ve çok kolay arkadaşlar. Şimdi hani 3 noktalı bir yere geliyorsunuz şuradan. Mobizen'in olduğu yere. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durdurmam lazım. ID'mi göstersem ben bittim. Size ID'mi gösteremem, durduruyorum hemen şuradan bir. Evet. Şimdi geldim arkadaşlar ben buradan. Buradan Supercell ID'ye giriş yap var. Buradan tekrar hoş geldiniz diyor arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Benim e-postamı şimdi ben size göstereyim. Çok özel bir e-posta burası. Şöyle bir şey diyor. Bir adım kaldı. Talimatlar. Ezgi475@gmail.com gönderildi. Doğrulama kodunuzu alın ve aşağıya girin diyor. Şimdi buradan çıkıyorsunuz gençler. Oyundan full çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz, Gmail'e giriyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bakın burada Supercell hep şeyleri var. Heh, geldi. 395 675. Galiba değil mi? 395 675. Dur, bu eski de olabilir ya. Supercell ID için. Galiba bir deneyelim şunu da. 395 675. Hemen gidelim. Buraya 395 600 kaç hemen bakayım. 675 mi? 675. 675. Tamam. Durun durun, bekleyin. Kod değilmiş, bekleyin. Ha gel. Ah geliyordu az kalsın ya. Şimdi size böyle bir Supercell ID girişi. Bir kod gelecek. Ben çünkü bütün Supercell ID girişlerine girdim. Yani bütün Supercell'lere girdiğim için bana daha kod falan gelmiyor artık. Şimdi size şöyle bir kod gelecek arkadaşlar. Supercell ID girişi. Koda tıklayın, merhaba diyor. Buradan 395 675 adlı bir kod var. Bu kodu çıkıyorsunuz oyundan. Buradan geliyorsunuz. Buraya kodu yazıyorsunuz. 395 675 mesela. Size gönderilen kodu yazıyorsunuz mesela. Supercell ID'ye giriş yapıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Durun.
Görünmüyorum. Heh. Abone olmayı unutmayın. Ben bağlandım. Ben de böyle oldu. Siz de bağlanabilirsiniz. Eğer kod gönderilmiyorsa da birkaç gün, bir ay, birkaç ay beklemeniz lazım. Ben de ilk önce bir kod gönderilmemişti. Bir kaç ay önce ben yani girmeye çalıştım ama gönderilmemişti. O yüzden giriş yapamıyordum. Daha geçen gün gönderildi. Ben sonra diğer bir hesap vardı. Onu açtım. Onda bir sürü karakterim var benim. Bir de bu hesap var. Bunda da yeni bir şey koymaya hazırım işte. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kod gönderilmediyse bekleyin. Öyle gönderilir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hemen şuradan kendimi ben bir siliyorum. Bay bay.